Ve arkadaşlar en sevdiğiniz surelerden biri ama çoğunuz yanlış okuyorsunuz. Namazda en çok ne okuyorsunuz?
Kevser.
Kevser, İhlas. Bayılırsınız. En sevdiğim. Ama çoğu yanlış okuyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. İnna diyor adam. İnna şâneke dersen muhakkak biz sana kızdık olur, biliyor musunuz? Muhakkak biz sana kızdık demek. Ayetin anlamı değişti. Bak şimdi Kevser suresini bin defa okuyan kimseye Kevser şarabından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek elleriyle içmek nasip olur. Ya Rabbi nasip eyle. Amin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Her kim Kevser suresini okursa Allah Celle Celaluhu ona cennet nehirlerinden su içirir. Kulların herhangi biri diyor Kurban Bayramı gününde kesmiş oldukları her kurban veya manen Allah Celle Celaluhu yaklaşmak için kesilen kurbanlar sayısına kendisine on hasene yazar. Her kim Kevser suresini bir oturuşta tenha bir yerde, yani kimsenin olmadığı bir yerde, kimsenin görmediği bir yerde üç yüz on üç defa okursa, ihtiyacı neyse ona niyet ederek okursa o diyor dileği kabul olur. üç yüz on üç defa çok bir şey değil mi kardeşim ya? Kaç dakikanı alacak ya? Kaç dakikanı alacak ya? Derdim var, problemim var, derdim bitmiyor, al sana ben senin derdine çare söylüyorum. üç yüz on üç defa okuyanlar ne fayda görür? Şimdi iyi dinleyin arkadaşlar. Her kim Kevser suresini üç yüz on üç defa okursa, bak sana fazilet. Düşmanlar üzerine nusret ve yardım verilir. Ne demek? Yani düşmanlar ona zarar veremez. Allah Celle Celaluhu ona yardım eder. Bitmedik dava ve tartışma lehine biter. Allah Allah, aslında ben bunu yapayım ya. Habire uğraşıyoruz. Bir sıkıntısı var, bir davası var. Onun lehine dönmesi için üç yüz on üç defa. İşlerinde bir düzelme ve ticarete bir artma gelir. İşler kesat diyen esnaflar. Servet ve rızık kapıları ona hemen açılır. Her işinde başarılı olur. Manevi yardımlar alır. Allah Allah. İstediği hacet ve matluba hemen ulaşır. Kevser suresinin başka faziletleri de var arkadaşlar. Yani var ya, hani o kadar zor geliyor ki bize. Yanlış da inna tayna diyor. İnna tayna ne kardeşim ya? İnna e'tayna. Adam e diyemiyor. E diyeceksin kardeşim ya. E işim var. Bir hacetim var. Ne oldu? Mecbursun abi. İnna e'tayna kel kevser se. Se.
Her kim yüz defa Kevser suresi okursa Allah Celle Celaluhu onun diyor muradını verir. Bak şimdi. Her kim yüz defa Kevser suresi okursa o diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyasında görür. Amin. Amin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifi nedir? Beni rüyasında gören gerçekten görecektir. Nasıl görecek? Ölmeden önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir saat onun karşısına çıkacak. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görenlere ne diyoruz arkadaşlar? Sahabe! İyi gidiyor. Rabbim nasip etsin. Amin. Ama inanarak okuyacağım da görür müyüm acaba? Ulan acaba dersen bir niyetini düzelt yani. Tasih niyet yap. Bir oturuşta bin defa okumanın faziletlerini yerler gökler almıyor. Her gün okuyanın kalbi iyi duygularla dolu. Ne demek mesela? Her gün Kevser suresi okuyan pamuk gibi olur. Aslında ben her gün bin defa okumam <laughs> lazım yani. Yok şimdi mizacımız sert ya, o yüzden. Aslında ben sert bir adam değilim. Beni bu piyasa bu hale getirdi yani. Normalde ben pamuk gibi adamdım eskiden. Eski sohbetlere bakıyorum. Kedicik gibiyim yani. Böyle miyav miyav konuşuyorum. <laughs> Sonradan dellendik işte. Abi ne diyeyim şimdi yani. Her türlü meşru hacet için, gayrimeşru değil ha, meşru hacet için. Yağmur yağarken yüz kere okuyup da dua edilirse her muradı hasıl olur. Bak yağmur yağarken hangi sure okunuyordu arkadaşlar?
Kadir Suresi.
Aferin lan sana. Kadir suresi. Bir tek sen mi oynadın sohbeti? Yağmur yağarken Kadir suresini okudu. Bak bir de Kevser de çıktı Emre. Hadi bakalım. Sabah istediği saatte uyanmak isteyen yatmadan önce üç defa okursa maksada hasıl olur. Mesela bunda çoğu insan amel ediyor. Diyor ki bak Vahabiler duymasın bunu ya da duysunlar. Diyor ki adam diyor ki ya beni diyor biri kaldırdı kardeşim diyor ya. Biri diyor beni kaldırdı ya. Üç defa okudum yatmadan önce. Ya diyor ki etrafında kimse yok kardeşim. Bir diyor beni bildiğin dürtüyor diyor. Kalk kalk diyor ya. Dürtüyor diyor, dürtüyor. Hatta bir tanesini yataktan <laughs> aşağı atmış melekler. Öyle kardeşim. Kalk, kalk lan demiş. Adamı yataktan aşağı. Ama bak uyanmak için yapıyorsan melekler seni kaldırır. Rabbimin emri var. Allah Allah. Her gün okumak hasımların kinini engeller. Oo. Yahya bunu bana hatırlat lan. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki İzzetime yemin ederim ki Kevser suresini kim inanarak ve sevabını umarak okursa onu affederim. Allah Allah. Allah Allah. Kutbüddin İzniki buyurdu ki Bak bak. Bir kimse yatacağı vakit Kevser suresini okur ve Ya Rabbi beni sabah namazına uyandır derse, az önce okuduk. Allah Celle Celal'in izniyle o kimsedir sabah namazına uyanır. Abi mecbur kalkacaksın. Melekler adamı aduket çeker orada. Sana tekmeyi kodun mu inersin aşağı. Abi melekler uyanır bak. Uyanıyorsun abi sabah kalkamayanlar. Ama bizim adamlar işe kalkıyor. İşe kalkarız abi, iş var kardeşim. Sabah namazı. Ya şimdi kardeşim yani şimdi öyle diyorsun da yani bu işler biraz zor ya. Nefse ağır geliyor. Nefse ne ağır gelmiyor Allah aşkına? Nefse ne ağır gelmiyor? Haramlar oğlum, ne bakıyorsunuz? Haramlar Allah Allah. Günahlar ağır gelmez. Oh kebap gönder gelsin. Değil mi? Hoppala yavrum yaz geldi. Çarşıya kiraz geldi. Hadi bakayım. Alın WhatsApp durumu. Sakın koymayın ha şimdi. Çıkışta bunu koymayın. Rabbim Celle Celaluhu Kevser suresini hakkıyla okuyanlardan eylesin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Bak inanan okudum. Hadi bakalım. Rabbimden de bekledim. Bak elhamdülillah. Günahlar da gitti tertemiz. Oh mis gibi. Abi okuyun da Allah Allah ama doğru okuyun abi. Doğru okuyun. Besmele de düzgün olacak. Hey gidi. Rabbim Celle Celaluhu bu faziletler ile amel edip, anlayıp, insanlara anlatmayı, amel ettirmeyi nasip etsin. Amin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.